Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir spoilerla buradayım arkadaşlar ve çok güzel bir sürpriz var. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak yeni kıyafet paketimize bakalım. En sevdiğiniz renk nedir? Benim en sevdiğim renk yeşil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir tane yeşil kıyafet paketi ile e, ona benzer arkadaşlar bir tane traktör mü ne araba geliyor arkadaşlar. İlk önce kıyafetimize bakalım. Gördüğünüz gibi böyle bir yarım topuz yapmışlar. Önünde yeşil perçemli olan bir saçımız var. Ee, bir tane ceket giyiyor, etek giyiyor. O tarz e, gördüğünüz gibi bir kıyafet paketimiz var. Ve sonra e, kolunda bir, bir şey var böyle kertenkele mi ne anlamadım. Her neyse arkadaşlar böyle bir kıyafet paketimiz var. Ee, onun dışında arabasına bakalım. Gördüğünüz gibi arabası böyle. Ee, böyle dikenli e, tekerlekleri var. Önleri de böyle hafif sarı teması falan da var. Renki biraz sarımsı. Evet arkadaşlar, şimdi bu kıyafet paketimize bakalım. Aslında hepsi aynı kıyafetler. Gördüğünüz gibi bir tane tulum geliyor arkadaşlar. Böyle e, bir tane içinde arkadaşlar ağaç mı ne var? Dinozor olan bir tane sweatshirt ve giydikleri şeyde bir tane arkadaşlar kahverengi güzel bir tulum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jacqueline paketi. Biz bunu zaten göstermiştik. Yine de tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi Jacqueline'in tarzına uygun bir kıyafet paketimiz var. Onun dışında iki ayaklı çita evcil hayvanımız. E, Jacqueline'in deseninde bir tane helikopter. E, arkadaşlar sallanan bir tane koltuk var. Bunlara ne denir, hamak mı arkadaşlar? Neyse. Milkshake makinesi geliyor arkadaşlar. Bununla birlikte. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir tane özellik gelmişti. O bu özellikle arkadaşlar evimizdeki bütün eşyaları silebiliyorduk. Karıştırmayın, yeni bir özellik daha gelecek. Ee, şimdi buradan mesela ben evime herhangi bir puf ekleyeceğim. Kek ekleyeyim mesela. Arkadaşlar bu tuşa tıklayarak bütün envanterim, bütün evdeki her şeyi silebilirsiniz. Ee, bu tuş buna e, bu tuş bunu yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sürprize bakalım. dokuz gün boyunca bugün başlıyor arkadaşlar. Her gün boyunca arkadaşlar bu dokuz günde herkese hediye verilecek. Hatta şu anda var. Al, al, alacağım. Bir altın arkadaşlar bu hediye. Gördüğünüz gibi dokuz tane yıldız var. Bu birinci hediyemiz. Ha? Arkadaşlar o bin, bin dört yüz doksan dokuz tane altın verdi bir de. Hemen takalım eşyamızı. <laughs> Çok saçma arkadaşlar. Çok saçma. Evet bence çok komik bir şey arkadaşlar. Hemen bu e, üstümü giyeyim.
Çok komik arkadaşlar. Dans edince ne oluyor? <laughs> Mesela şu anki hediye yirmi dört saat kalacak. Öbürkü günkü hediye yirmi dört saat kalacak. O yüzden e, her gün hediyelerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Zaten sadece bir altın. <laughs> Evet. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.